Merhaba arkadaşlar, bugün sütlü tatlı yapacağım. İhtiyacımız olan malzemeleri sayıyorum. 1 su bardağı un, 1 su bardağı şeker, 1 litre süt, 1 tane muz, 1 yemek kaşığı tereyağı, süslemek için Hindistan cevizi ve kakaolu bisküvi kullanacağım. Şimdi arkadaşlar ilk önce yapmamız gereken şey 1 su bardağı unumuzu, 1 yemek kaşığı çiçek yağı, sıvı yağ. Sıvı yağında bunu hafiften böyle kokusu gidecek kadar, çok değil. Hafiften döndüreceğiz. Hiç yağ katmadan da bunu bu şekilde kavurabilirsiniz. Ben biraz kattım, çok katmadım zaten. Böyle biraz kokusu çıksın. Böyle unun ham kokusu oluyor ya, çiğ kokusu. O gittikten sonra bunu kapatacağız. Rengi pembeleşmeyecek, sadece kokusu çıkacak. Evet arkadaşlar, unumuz böyle oldu. Hafiften böyle kokusu çıktı. Hafif böyle pembe oldu. Çok böyle pembeleştirmeyeceğiz. Şimdi 1 litre sütümüzden ben 1 su bardağı ayırıyorum. Bu sütün hepsini tencereye katacağım. Bunu da daha sonra katacağım. Yavaş yavaş, kontrollü bir şekilde. Böyle karıştıra karıştıra pişiriyoruz muhallebimizi. Muhallebi piştikten sonra şekerini katacağım içine. Evet arkadaşlar, böyle muhallebimiz göz göz kaynamaya başladı. Kıvamını da biraz, bu kalın bir kıvam. Onun için yavaş yavaş yeterli miktarda bu kalan 1 litre sütten 1 su bardağı ayırmıştım. Önce yarısını katıyorum. Bunun sebebi her unun özü farklı olur. O yüzden bazı unlar çok çabuk katılaşıyor. Bazı unlar da öyle çabuk katılaşmıyor. O yüzden bunu kendimiz kontrollü bir şekilde katacağız. Bu bir püf, püf noktasıdır.
Şimdi bu aşamada şekerimizi katıyoruz. Kaynamaya başladı muhallebimiz. Bunu güzelce mikserle çırpacağım. Pürüzsüz güzel bir kıvam olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, muhallebimizin kıvamı çok güzel oluyor. Kalan bir bardak sütümüzü de kattık. Bu aşamada 1 yemek kaşığı da tereyağı katıyorum. Arkadaşlar muhallebimiz pişti. Kıvamı da böyle. Kaşıkla da göstermek istiyorum. Bunu güzelce mikserde çırpacağız. Biraz soğuyuncaya kadar çırpmak gerekiyor. 10 dakika falan. Bu aşamada vanilya da katabilirsiniz. Eğer vanilya seviyorsanız vanilya da katabilirsiniz. Bu şimdi cıvıkmış gibi gözükebilir ama daha sonra şey olacak, yani tepsiye döküldüğü zaman tam sarmalık kıvama gelecek. Bu tatlının adı saray sarması. Bazı kişiler paşa lokumu diyor, saray sarması diyor, sultan sarması diyor. Değişik değişik isimleri var. Benim tarif defterimde saray sarması diye geçiyor. Çok güzel oluyor, tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, şimdi muhallebimiz pişti. Ben böyle tepsinin üzerine ince bir şeffaf poşet serdim. Bu poşetin üzerine muhallebimizi incecik bir tabaka halinde sereceğiz. Böyle incecik bir tabaka halinde sereceğiz. Eğer sadece Hindistan cevizli yapmak istiyorsanız bunun alt kısmına Hindistan cevizi de serebilirsiniz. Ama ben biraz da kakaolu yapacağım için iki çeşit olsun diye böyle yapıyoruz. Evet arkadaşlar, böyle muhallebimizi incecik bir tabaka halinde tepsimize serdik. Bu 2 saat soğuyacak. 2 saat sonra saracağız muhallebimizi. Saray sarması olacak. Evet arkadaşlar, muhallebimizin kıvamı çok güzel oldu. Hindistan cevizimizi buraya koyduk. Buraya da kakaolu bisküviyi rondodan geçirdik. Kakaolu bisküvimiz bu şekilde. Şimdi şekil vereceğiz.
Böyle bu şekilde yavaş yavaş muhallebimizi elimize böyle alıyoruz. Şu şekilde. Böyle. İyi kesilmemiş mi yoksa? Bunu buraya yatırıyoruz. İnce olması neden önemli? Kıvırırken kırılmaması için. Saray sarmalarımız oluyor. Bisküvi iyice alsın, alttan yapıştırsın bisküvi diye bastırıyorum. Şimdi kakaolularımızın hepsi bitti. Hindistan cevizlilerimiz kaldı. Hindistan cevizli saracağız. Evet arkadaşlar, saray sarmamız hazır. Bitti. Böyle kocaman büyük büyük porsiyonlar oldu. Bir parçası bir kişiye yetecek şekilde. Yiyenlere afiyet şifa olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.